Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rengini bul, kovaya e, at adını koyduğumuz bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuz şu şekilde olacak. Annem şimdi buradaki top havuzumuzun içine kağıtlar koydu. Kağıtlarda toplarımızın renkleri yazıyor arkadaşlar. İlk önce Miraç gelecek e, ve içinden kağıtları arayacak ve tüm kağıtları bulup o renkleri şuradaki gördüğünüz kutuya atacak arkadaşlar. Ve bunu en kısa sürede yapan kişi oyunun kazananı olacak. Süre tutacağız ve en kısa sürede kazanan oyunumuzun galibi olacak. Şimdi ödülümüz ne olsun? Miraç'cığım sen kazanırsan ödülünü ne istiyorsun?
Hmm, toy box.
Toy box istiyor Miraç. Ben istersem, ben kazanırsam canım çok pasta ister ve pasta istiyorum arkadaşlar. Ben kazanırsam da pasta istiyorum. Hadi bakalım o zaman ilk turumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, oynaşlarını Miraç'la birlikte başlıyoruz. Miraç'cığım şimdi sen buradaki topların içinden bir tane kağıdı bulacaksın. Ve kağıdın içindeki renkten buradaki, diyelim ki mavi çıktı. Mavinin hepsini buradaki kovamıza atacaksın. Ve yani mesela diyelim ki bana turuncu çıktı. Turuncudan bu, burada az top varsa arkadaşlar, maviden daha fazla top varsa ve Miraç mavi daha çok topladıysa Miraç kazanacak. Tabii ki burada süre de önemli. Burada da bir süre tutacağız arkadaşlar. Süremizi başlattığımızda ve bir yani başlatacağız. Miraç kağıdı alacak. Bütün topların rengini toplayacak oraya ve biz de durduracağız. Bakalım en kısa sürede ve en çok topu olan kim olacak ve kim kazanacak. Hazır mısın o zaman Miraç? Kağıdı bulunca bana göster, ben sana okuyacağım. Miraç'cığım istersen içine girebilirsin. Girecek misin?
Gideceğim.
Gir bakalım. Miraç'cığım içine girsin, öyle bulsun.
Atlamak istiyorum.
Atla bakalım. Oo, çok güzel. Hazır mısın? Süren başladı. Hemen kağıtları ara. Kağıt bulman gerekiyor Miraç. Hemen bir tane kağıt bulman lazım. İki tane değil, sadece bir tane.
Hı.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Bakalım Miraç mı daha çabuk bulacak? Ben de bakıyorum şöyle ama görsem bile söylemeyeceğim. Arkadaşlar çok heyecanlı. Bakalım Miraç mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Ödülümüzü kim kazanacak? Çok heyecanlıyız. Miraç'ım bulamıyor musun kağıtları?
Ay.
<laughs> Zor oldu birazcık galiba. Şu anda otuz üç saniye geçti arkadaşlar. otuz üç, otuz yedi ilerliyor süremiz.
Şimdi.
Dur, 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 dur. Bakalım, dur, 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 dur. Ama arasana birazcık etrafına bakın. Hadi ara ara ara, hızlı ama hızlı.
Böyle mi?
Hadi hızlı ol. Arkadaşlar devam, bakalım yapılabilecek mi?
Bir tane kart.
Dur hemen okuyoruz. Hemen hiç haksızlık yok. Hemen hiç haksızlık yok. Turuncu çıktı. Bütün turuncuları buradaki kovamıza topla. Çabuk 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 çabuk. Turuncuları at buraya. Turuncuları at buraya. Hadi Miraç, turuncu toplar burada var ya. Hep turuncular var. Hadi çabuk ol. Hadi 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 hadi. Devam devam devam. Devam devam. Hadi Miraç. Hadi Miraç. Turuncular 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 turuncular. Evet. Çok heyecanlı.
Hadi Miraç. Miraç çok aktif ve hızlı arkadaşlar.
O.
O kırmızı. Evet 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 evet.
O bu turuncu.
Koy hemen koy Miraç, çok zaman kaybettin. Burada var ya turuncular, her yerde turuncu var Miraç'cığım.
Nerede? Nerede?
Başka kağıt bulursan almayacaksın ama sadece turuncuları koyuyorsun. Senin görevin şu an bu. Arkadaşlar şimdi Miraç'ın toplarını sayıyoruz. Bakalım Miraç kaç tane top toplamış? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, dur Miraç.
Dur.
on üç ve on dört tane top toplamış. Tamı tamına on dört topum var. Sıra bana geçiyor arkadaşlar. Çünkü bana turuncu çıkabilirdi. O yüzden doldurduk içine. Bakalım ben daha fazla mı toplayacağım ya da kısa sürede mi yapacağım? Böyle biraz karıştıralım. Bu şekilde görmüyorum arkadaşlar. Tabletime düşmesin Allah.
Ben başlatayım mı?
Hiçbir şekilde şu an dur Miraç. Başlat.
Tamam. Başladım.
Arkadaşlar çok kısa sürede benim bulabilmem lazım. Ben daha hızlı davranacağım açıkçası. Arkadaşlar kağıdımı buldum. Hemen açmam lazım.
Başladım.
Yeşil çıktı. Hemen yeşillerimi topluyorum ben. Çok iyi bir şekilde bu oyunun galibi olacağım.
Yeşiller top.
Miraç on dörttü, bir sürü yeşil buldum şu anda. Ve süremin de Miraç sürem kaç dakika? Arkadaşlar yeşillerimi devam ediyorum. Ben Miraç'a göre daha erken buldum. Bu arada bunlar da böyle toplar, sert toplar. Ben bence kazandım ama her ihtimale karşı bırakmak istemiyorum. Bir kağıt daha buldum ama alamam. Arkadaşlar ben her ihtimale karşı birazcık daha şey yapmak istiyorum. Bence sürem de şu anda azdır diye düşünüyorum. Sürem kaç acaba? Sürem kaç Miraç?
On.
Tamam, durdurabilirsin. Ben pes pas dedim.
Doldur, doldurun.
Bir dakika hemen bakalım arkadaşlar.
Kaç?
kırk dokuz saniye mi? Arkadaşlar neredeyse bir dakikayı geçecekmişiz. Ben kırk dokuz saniyede yapmışım. Toplar da önemli. Burada sayı da önemli. Eğer sayı azsa yine Miraç kazanıyor. Evet, hazır mısınız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı tane toplamışım arkadaşlar. Birinci turumuzun kazananı benim. İkinci turumuza geçiyoruz. Çok heyecanlıyım. İkinci turu kim kazanacak acaba? Arkadaşlar şimdi biz farklı bir oyun yapmaya karar verdik. Hem sizin de canınız sıkılmaz diye. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuz arkadaşlar yine topların arasına gireceğiz ve Miraç buradan yine bir kağıt bulacak. Ee, kağıdımızın ne renk çıkarsa evdeki o renkle alakalı bir nesne bulacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Miraç'la başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu turu da kazanacağımdan eminim. Birinci turu ben kazandım arkadaşlar. Bakalım ikinci turumuza kim kazanacak? Çok heyecanlıyım. Umarım ben kazanırım. Ödülün sahibi de ben olurum. Hadi o zaman zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Artık kovayla işimiz olmadığı için şöyle köşeye koyalım.
Gel bakalım Miraç, burada süre mi? Var mı süre? Olsun mu? Olsun tabii ki olsun arkadaşlar. Bir dakika, çok özür dilerim. Şuradan hemen açalım süremizi. Miraç'cığım hazır mısın? Bir, iki, üç, başla. Hadi bakalım. Kağıdını bul bana göster. Evet, devam devam devam. Hadi Miraç kağıdını. Bulduysan veremem bana.
Buldum buldum.
Hemen hemen hemen. hemen. Hiç haksızlık olmasını istemem arkadaşlar. Bilirsiniz Matruşka oyununda da. Ay yine turuncu çıktı, şansa bak. Turuncu bir şey bul evde. Turuncu bir şey bul bak. Oralara bakabilirsin, oralara bakabilirsin. İstediğin herhangi bir yerde bir turuncu bir şey bulman gerekiyor. Miraç'ım nerede, nerede, nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede? Nerede? Arasana. Bak buralara bak, buralara bak, oralara bak. Hadi Miraç'ım.
Turuncu.
Aa buldum. Hemen durduruyoruz. Evet arkadaşlar, turuncu bir Thomas buldu Miraç. Evet Miraç elli üç saniye, e, pardon, elli üç saniye, evet elli üç saniyede aldı. Kapak fotoğrafı alıyorum belki unuturum diye. Şimdi Miraç. Sıra bana geçiyor. Elini şu kağıdı da koyayım şöyle şuraya. Karıştıralım. Geri koydun mu nesneni? Şimdi sen başlatacaksın beni deyince. Bir dakika, ben içine girmek istiyorum. Daha kolay oluyor çünkü. İçine girmiştim. Hadi bakalım başlat.
Başlattım.
Arkadaşlar. Hadi. Çok çabuk buluyorum ben bu kağıtları ama alıştım artık. İnşallah değişik bir renkte. Mavi. Mavi nesne mi? Mavi nesne mi? Buldum, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar mavi bir saat buldum, şu şekilde göstereyim. Miraç dur dur. Dur dur. Dur dur.
Buldum, buldum.
Yes! on dokuz saniyede ve ikinci turun kazananı da benim. İstersen Miraç'cığım bunu tekrar oynayabiliriz. Eğlenceli bu. Tamam o zaman arkadaşlar biz bunu tekrardan oynuyoruz. Ben on dokuz saniyede şöyle kazandım. Şimdi bunu yerine koyalım. Sen geliyorsun içine, kağıdını ver, e, koy içine.
Tamam.
Miraç'cığım. Koy bakalım. Şimdi biraz da karıştıralım ki hile olmasın. O zaman bir, iki, üç başla. Ara ara ara, içinde ara, kağıt ara. Miraç. Sizce kim kazanacak? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Kaç.
Aa buldun, aferin sana, aferin, yok. Dur dur dur. Mavi çıktı. Mavi bir şey. Mavi bir şey. Benden kopya çekme bari. Mavi bir şey. Mavi. Mavi. Arkadaşlar şimdi Miraç. Yine aynı şey alıyor. O sayılmaz. Sayılmıyor. Başka mavi bulmam lazım. Bir sürü nesne var. Şu an gözüme çarpan arkadaşlar bir sürü şey var. Hadi Miraç, hadi Miraç, hadi Miraç. Hadi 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 hadi. Çok zaman kaybettin. Miraç mı kazanacak ben mi? Şu an Miraç. Hadi.
Nerede?
Miraç mavi nesnenin önünden geçtin ama. Hadi devam. Hadi devam. Hadi devam.
Burada.
Evet, al al eline, al al. Aferin, durdurdum. Arkadaşlar şimdi Miraç ikinci kez oynadığı için ben de ikinci kez oynayacağım. Miraç zaten direkt kaybetti. elli beş saniyede belki ben bir dakikada yaparsam Miraç kazanmış olacak. Başlat deyince başlat, tamam mı? Başlat deyince başlat. Havuzumuz da çok güzel arkadaşlar. Toplarla dolu. Başlat.
Başlattım.
Rahat kalmadı değil mi dışarıda?
Başlattım.
Arkadaşlar çok hızlıyım. Bildiğiniz gibi ben çok hızlıyım. Bana enerjinizi yollamayı unutmayın. Kırmızı çıktı. Kırmızı çıktı. Kırmızı çıktı. Bir dakika arkadaşlar, düşüneceğim. Kırmızı bir sehpamız var orada arkadaşlar. Ve kırmızı sehpa diyorum. Dur dur. Dur dur. Miraç durdursana ya. Çok zaman kaybediyorum. Ama tabii ki yine de ben kazanıyorum arkadaşlar. yirmi saniyede kazandım. Arkadaşlar <clears throat> yine canınız sıkılmasın diye üçüncü turumuza geçtik. Üçüncü oyunumuz Deniz, çok eğlenceli bir oyun. Miraç bir renk seçecek arkadaşlar buradan. Turuncu olabilir, yeşil olabilir, mavi olabilir, sarı olabilir. Herhangi bir renk seçecek. <laughs> Ve arkadaşlar bunu uzağa koyacağız birazdan ve Miraç buradan onu bitene kadar atmaya çalışacak. Dışarı gelirse alma şansı yok. Sen de dinle Miraç'cığım. Ee, dışarı çıkarsa alma şansı yok ve en çok içine isabet ettiren kazanacak. Miraç'cığım burada süreyle alakası yok arkadaşlar. Burada sayıya bakıyor iş. Ee, yine pas diyebilirim. Hayır, bitene kadar döküp koyacak arkadaşlar bu sefer. Hadi bakalım Miraç'cığım. Bunu şuraya koyalım. Çok mu uzak oldu? Yok, gayet iyi oldu arkadaşlar. Miraç, girmek mi istersin? İlk önce bir renk seç. Ne renk istersin? Buradaki toplardan bir renk seç.
Bir tane.
Evet, bir tane renk seç.
Bir taneyle yapayım.
Renk seç, renk. Kırmızı renk mi? Bütün kırmızı renklerdeki Miraç, bu topların bütün kırmızı topları bunun içine atmaya çalışacaksın. Başla sen. Başla. Miraç istiyorsan şey yap. Bunu bir daha koyamayız, veremeyiz artık sana. Alsana buradan kırmızı top hadi. Miraç gerçekten bana rakip çıkamazsın derken girdi. Sarı atamazsın. Hayır. Sarı atamazsın. Devam. Miraç ne yapıyorsun? Evet, birinci yaptık. Süpersin. Süper. Hadi. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu, gördünüz mü? Kovanın etrafına döndü ve tekrar girdi derken. Şu an beş tane var. At, devam devam devam. Hayır, alamazsın alamazsın. Devam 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 devam.
Yok.
Çok heyecanlıyız. Ay kaybedeceğim herhalde. Hayır, alamıyoruz. Bundan sonra farklı renk atma Miraç. Atarsan yani sıfırlarız.
Tamam mı?
Bu kadar net diyebilirim. Kötü bir şey çünkü.
Oh.
Haksızlık oluyor.
Güzel, çok güzel bir
Bir sürü kırmızı var. Miraç şu an zekilik yapıyor ve hepsini topluyor arkadaşlar. Bir anda fırlatıyor. Aa, atamamaya başladı. Derken tabii ki atıyor yine.
Ya arkadaşlar. Ay Miraç atıyor arkadaşlar. Ben hiç atamaz diye e, düşündüm ilk başladığında. Ama sonradan yani bayağı atmış yalnız şu an. dört, sekiz, on tane atmışsın. Hadi beni geçebileceğini sanmam.
Benim kırmızı yok.
Ben sana kırmızıları toplamayayım, haksızlık olur. Ama şöyle gösterebilirim sana. Kırmızılar mesela bu tarafta.
Anne, anne.
Arkadaşlar şu an. Hayır. Aa, verecektim az kalsın. Asla vermiyorum. Hadi. Şöyle bakalım, bak daha kırmızılar varmış burada. Kırmızı duruyorsa. Başka bakalım mı? Hayır, dışarıda alamazsın. Ha, tamam. Evet, atabilirsin. Hadi al bakalım. Buna haksızlık olmaz herhalde arkadaşlar. Çünkü ben böyle veriyorum. Çünkü bitti. Bitti. Aslında devam var. Ay kırmızı da bayağı varmış. Yani Miraç'a da çok şans geldi. Turunculardan az var. Bana turuncu gelmez inşallah. Hayır, ben seçeceğim. Ben seçeceğim zaten. Turuncu seçmem ben. Çok olmuşsa buradan avantaj. Az olsaydı mesela şu an dışarıdakiler kadar olsaydı sadece Miraç'ın şansı azalacaktı. Evet, al bakalım buradan ben de Miraç'ı toplayayım.
Oo.
Arkadaşlar siz başka kırmızı görebiliyor musunuz? Biz göremiyoruz. Ha burada varmış daha çok varmış. Miraç devam ediyor arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan. Haydi Miraç, haydi. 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 Yapabilirsin. Sana çok güveniyorum. Hadi Miraç, hadi ama. Hayır, haksızlık. Buradan, buradan atacaksın. İçinden atacaksın. Orada da geçebilir aslında. Benim için yine avantaj oluyor çünkü uzaktan atmış oluyor. Kırmızılar bitti mi?
Şunlar mı?
Hayır, onlar değil. Arkadaşlar bitmiyor bir, bir türlü. Bana geçeceğiz herhalde böyle olursa. Ay yok.
Evet.
Hadi bakalım. Şöyle altlarına bakalım. Ay başka da kırmızı göremiyorum. Var, varmış orada, varmış, varmış, varmış. Neyse şöyle arayayım Miraç.
Basket atıyorum.
Atıyor musun acaba?
Atamadım.
Atabildin mi?
Atamadım.
Atamadın. Attın mı? Attın, bravo. Ben tam göremedim atıp atamadığını ama attıysan tebrikler.
Atamadım.
Bakayım. Yok, yok artık. Yok artık değil mi? Daha fazla yok. Burada birazcık daha kırmızı varmış. Ay ne, ne bitmeyen kırmızı topmuş bu da arkadaşlar ya. Miraç'a bu felaket bir şans oldu şu an. Tamam, ben de burada kırmızı bitti.
Bizim makineden çıkmak istiyorum.
Bitti.
Berbat oldu.
Tamam, çıkabilirsin. Sıra bende.
Ama yalnız çok güzel değil mi?
Miraç'ınkileri sayalım. Sen önde durabilirsin. Çıkabilirsin ama çıkarsan iyi olur. Şimdi ben bunları arkadaşlar yine içine mi koyacağım? İçine koyacağım. Çünkü belki ben de kırmızı tercih ederim. <laughs> Etmeyi düşünüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Bakayım. On üç. On beş. On sekiz.
Miraç on sekiz tane toplamış arkadaşlar. on sekiz. Sıra bende. Şimdi ama tabii ki bu kırmızıları at içine dolduralım. Haksızlık olmasın. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ben rengimi seçiyorum. Miraç çok avantajlı olduğunu düşünerek ben de kırmızı rengini seçeceğim. Şöyle bakıyorum daha fazla var mı ama yeşiller de varmış arkadaşlar. Kafam birazcık karıştı açıkçası. Yani ben şimdi kırmızı, ben de kırmızı seçeceğim arkadaşlar ya. Kırmızı en fazla olan çünkü. Şimdi arkadaşlar benimkini birazcık daha uzaklaştırdık. Birazcık büyük olduğum için. Arkadaşlar süper. Süper. Hayır. Gidiyorlar. <gasps> Mavi attım. Ama girmedi zaten. Girseydi de saymazdık. Yanlışlıkla. Aa, atamıyorum arkadaşlar. Miraç kaç tane atmıştı? O yirmilerde atmıştı. on sekiz tane atmıştı arkadaşlar. Çok felaket şu an. Miraç'a şu anda özendim diye acaba kaybedecek mi? Hayır, kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar bana enerjinizi yollamanız herhalde. Like atıp bana enerjinizi yollayabilirsiniz şu anda. Aa, neden enerji yollamıyorsunuz ama? Enerjinizin geldiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, enerji yollamışsınız. Tamam, giriyor artık. Ben bu işi çözdüğümü düşünüyorum derken atamadım. Tamam. Dışarıdan alamıyorum değil mi? Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Birazcık yaklaşsam mı derken? Olmuyor, bir dakika. Bir dakika. Miraç ayağa kalktı. Ayakta daha zor oluyor. Ayakta daha zor oluyor. Aklıma fikir geldi. Şöyle atacağım. Evet, derecemi öğrendim ben arkadaşlar. Şu an hep bununla atarsam hepsini atabilirim. Arkadaşlar gerçekten kazanmak istiyorum. O kadar istiyorum ki. Çünkü canım pasta çekti. Derecemi buldum.
Benim de
Ne?
Benim canım toy bu.
<laughs> Miraç'ın da canı Toybox istemiş. Aa arkadaşlar bir dakika. Sakın bitti değil, değil mi? Bitmemiştir değil mi? Devam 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 devam. Ben çok dışarı kaçırdım. Miraç'tan bile fazla olabilir şu anda. Videoda izleyeceğim. Gerçekten Miraç mı daha çok kaçırmış dışarıya, ben mi? Çok merak ettim. Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Hayır. Evet. Tamam. İnşallah daha çok kırmızı vardır çünkü arkadaşlar çok dışarı kaçırdım. Demin derece öğrenmiştim. Bir dakika. Hayır, sakın bitmiş olmasın. Arkadaşlar hayır. Var varmış. Dur, derecemi ayarlamam lazım.
Nasıl ayarlayamam? Bir dakika şimdi ortadan atacağım. Bir dakika. İnanamıyorum. Bitti kırmızılar herhalde. Bir dakika. İyice kontrol etmek istiyorum. Varmış bak. Üstüne oturmuşum arkadaşlar. Daha burada kırmızılar varmış. Ay sanırım kaybettim. Gerçekten şu an bir kaybettim hissiyatı geldi üstüme. Çünkü Miraç sanki daha iyi atmıştı. İyi oynamıştı. Bitti mi? Sanki bitti bir dakika.
Hayır.
Arkadaşlar turuncuyu gölgeden dolayı kırmızı görmüş. Şöyle bakayım. Ay, ay çok felaket. Bakayım şöyle kontrol etmek istiyorum. Çünkü gerçekten kırmızılar bana... Arkadaşlar Miraç da böyle değildi ama ya. Keşke yeşil alsaymışım. Yeşil daha baksanıza çok var. Atamamış. Arkadaşlar şunu kontrol etmek istiyorum. Çünkü kendime haksızlık etmek istemiyorum. Miraç'la başlamıştım. Şimdi kendim istiyorum. Aa gerçekten de şu an olsaydı ortaya çıkardı. Asla yok arkadaşlar. O zaman bakalım. Aa varmış! Varmış! Ben bakayım. Yani Miraç kazandı gibi. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Yaptım. Emin olmak istiyorum arkadaşlar gerçekten.
Toy box'larım.
Tamam sakin ol Miraç, toy box'una. Arkadaşlar daha fazla yok herhalde. Ben geliyorum ve saymaya geçiyorum. Toplarıma bakar mısınız? Çok güzel kırmızı kırmızı. Şimdi hemen birlikte sayıyoruz. on dokuz yirmi çıkması dileğiyle başlıyoruz. Böyle havuzumuz içine bırakıyoruz.
Sayacağım.
Sakin ol. Ben de sakin olayım çünkü korkuyorum. iki dört altı. Hayır atma ama. sekiz on. Çok heyecanlı. on iki
Sana diyorum.
on dört on altı. Atma Miraç. on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki. Arkadaşlar kazandım oyunu. Yes. Şimdi ben biliyorsunuz ki ilk oyunumuzu kazanmıştım. Sonraki oyunu da kazanmıştım. Ben, ben neredeyse bütün oyunları kazandım. Miraç'cığım toy box'unu maalesef kaybettim. Ben ise pastamı kazandım arkadaşlar. Pastamı afiyetle yiyeceğim biraz sonra. Çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi arkadaşlar artık videomuza veda etme zamanı. Umarım ama umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Hala kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.